Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Muhtişim Raptor kanalından tekrar birlikteyiz. Brawl Stars'ta görev yapıp 44'e kadar ulaşıp bir dahaki sezon için Brawl Pass açacağız. İlk önce şuradan elmas kapmacamızı açalım. Bir dakika, soygunda ne görevlerimiz var? Soyguna bir bakalım. Soygunda iki görevimiz tek varmış. Ay. Tamamdır. Pemle oynuyorum. Şu görevleri yapalım. 44'e kadar ulaşalım. Sonra da bir dahaki sezon Brawl Pass açıp kutu açımı yapalım ve çok güzel karakterler çıkarmaya devam edelim. Ha, bu arada gaz geliyormuş. Bence ben bir dahaki sezon Brawl Pass açmayayım çünkü arkadaşlar karakteri sevmedim. Yani karakteri sevmedim. Neden diye soracak olursanız, çünkü iyi vurmuyor. Hızı iyi değil. Hasarı iyi değil. Ve ultisi de iyi değil. Yani ben sevmedim. Biraz saçma bir karakter olmuş. Hatta hiç sevmedim. Çok, çok saçma bir karakter olmuş. Ve gerçekten de çok saçma. Brawl Stars bu karakteri neden bu oyuna ekledi anlamadım. Gus bile bu karakterden daha iyi. Yani Gus bile daha iyi gerçekten de. Bak bak. Hayır, bunun ultisini içinden geçirdin. Atışlarını ultimin içinden geçirdiğini unuttum. Atışları içinden geçtiğini unuttum ya arkadaşlar. Şansa bakın ya. Neyse, şu elmasları alalım da ölmeyelim sonra. Hayır, ölme ölme. Ölme Belle, ölme. Ulti at, ölme. Yes. Hadi adamsın. Adam değilmiş. Noob'muş arkadaşlar ya bu. Belle noob'muş. Sadece şansa gelmiş o kadar yani. Abartılacak bir şey de yok yani o kadar. Değil mi? Hayır. Hayır. Hayır ya. Ha, sürekli böyle oluyor bu. Lan gel buraya. Hayır, öldürün onu. Öldürün onu. Eş yapma. Öldük. Şunu öldürsek değil. Şunları öldürmemiz gerek. Hayır. Hayır. Öldük. Keşke kazanabilseydik. Keşke. Keşke.
Neyse. Görevleri yapmaya devam edelim. Biz şimdi önce 10 savaş kazanmamız gerek. Neyse boşver. Şu savaşı da şunu da kazanalım. Hadi bakalım. Niye ben bu kadar az hasar veriyorum artık? Eskiden çok hasar veriyordum. Pam. Niye bu kadar hasar veriyorsun? Eskiden çok fazla hasar veriyordun. Çünkü nerflendi ya. Keşke banlansa. Pardon, banlansa değil de. Ne diyorlardı ona? Neyse. Keşke hasarı geliştirilse. Yani buff atılsa daha iyi. Bufflanmak. Keşke bufflansa ya bu karakterde. Acaba bütün karakterler birden bufflansa ne olur? Bence Brawl Stars şirketi çöker. Yani Brawl Stars çöker ha, diğer oyunlar değil. Yani Supercell çökmez. Çünkü daha Clash of Clans var. Bir sürü oyun var yani. Zaten en çok oynanan oyunu da Clash of Clans arkadaşlar. Herkes biliyor bunu. Bunu herkes bildiği için de bu Brawl Stars'tan vazgeçiyorlar. Diyorlar ki aga biz niye bunu oynuyoruz zaten, şu oyuna daha çok geliştirme yapıyorlar. Öyle değil ama Brawl Stars'la en çok uğraştıkları oyun Brawl Stars. Ama beceremiyorlar. Evet arkadaşlar, beceremiyorlar. Neyse biz şu konuları kapatalım da en iyisi. Hayır hayır, ölmem. Ölmem ben. Benim sayemde takımım kazanacak. Adamlar kazanmak üzere. Bütün elmaslar bende olmaz. Hayır. Hayır, öldürme, öldürün, öldürün. Öldür o adamı. Öldürün. Öldür. Hayır, hayır ya arkadaşlar. Of hayır ya. Hadi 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 hadi. Hadi. Şu Stu'yu öldürebilseydik keşke.
Keşke tekrar oynayalım. Neyse. Görevlerimizden bir iki üç tane tamamlayalım da o bize yeter yani. İnşallah yine aynı adamlar değildir. Aa, bu arada arkadaşlar Brawl Stars'ta şöyle bir şey oldu artık. Ben bir keresinde Brawl Stars oynuyordum. Bizim takımımızda bir tane adam vardı. İsmi her şeyi Fırat mıydı neydi? İsmi. Sonra arkadaşlar ben tekrar oyuna demedim. Ve sonra tekrar o oyuna girdiğimde o bizim yanımızda olan arkadaşımız düşmanımız olmuştu sonraki maçta. Yani anlamadım, çok saçmaydı. Yani çok şaşırmıştım. Brawl Stars nasıl böyle bir şey yaptı diye. Nasıl yapabilir diye kafam yoruldu. Evet arkadaşlar, adamların bölgesini bastık. Evet, Frank adamların bölgesini bastı. Yani gördüğünüz gibi arkadaşlar Frank adamların bölgesini bastı. Hayır eş çekil. Eş çekil. Eş niye adamlara dalıyorsun? Kaçsana. Kaç, o iş bizde. Kaç. Bir kaç. Kaç, o elmasları boşver, kaç. Aferin be. 30 saniyede maçı kazandık arkadaşlar. İlk defa böyle bir şey oldu. 30 saniyede maç kazandık. Hayatımda ilk defa 30 saniyede maç kazandım. Çok büyük bir şans ya. Telefon da çok sıcak oldu. Ha bu arada arkadaşlar telefonun da modeli Samsung Galaxy S6 Edge. Ve arkadaşlar size bir şey söyleyeyim mi? iPhone 13 ya da iPhone 2 almakla kafanızı yormayın. Samsung Galaxy S22 alın, daha iyi. Benden söylemesi yani. Çünkü arkadaşlar Samsung Galaxy S22'nin her yönü iPhone 13'ten daha iyi. Kamerası bile. İnceliği bile. Ben daha çok seviyorum. Yani tavsiye ediyorum yani. Daha iyi söylüyorum. Bu adamlar da inanmıyorlar. Çünkü herkes iPhone 13'ü sürekli en iyi telefon olarak bildiği için kimse inanmaz. Ama iPhone 13 Samsung Galaxy S22'den daha iyi değil. Bunu unutmayın.
Ha bu arada arkadaşlar az önce oynadığımız maç 30 saniyede değil 1 dakikada bitmiş. Yani hayatımda ilk de değildi. Ama yine de kolay bir maç da değildi. Yani çok zordu çünkü karşımızdaki adamlar çok da pro değildi yani sayılmaz yani burayı. Öldürelim de ya da Poco'yu. Ya kaybettik. Anladın mı? Ya yanlışlıkla çıkışa bastım arkadaşlar. Yok ya basmamışım. Yes. Bu maçta da 3 ya da 2 kez ulti basarsam arkadaşlar tabii ki de görevimiz bitiyor. Yani 3 görev birden tamamlıyorum bu maçta galiba. Ya da 2. Yani yine de görev tamamlayacağım bu maçta. İlla ki. Çünkü bir düşman öldüreceğim. Bir de biraz iyileşeceğim. Bakalım bir düşmanımızı öldürelim şimdiden. Ya. Lan hayır ya. Adama sadece 325 hasar verebildim. Bir de arkadaşlar Jackie ile rekor denemesi yapabilirim. İsterseniz yapalım. İsterseniz yapabiliriz. Ama videoyu çok geri sarmam gerek. Hem de çok. Şu öldüreyim, başka bir şey istemiyorum. Bakalım bir öldürelim. Yes. Max seviye. Max istiyorum ama olmuyor. Aslında arkadaşlar bunun kırmızı takım için geri sayım olması yerine mavi takım için geri sayım olsa daha iyiydi. Çünkü onların kaybetmesi kaybetmemesi anlamında oluyor. Neyse. En azından bir görev tamamladık. Ya da iki. Bu maç sonra arkadaşlar bir kez biraz iyileşip bu maçı da bitireceğiz. Sonra da 44'e kadar geldik mi diye bakacağız. Tabi bundan sonra biraz daha oynayacağım ve 44'e kadar <clears throat> gelmeye çalışacağım.
Hadi bakalım, hadi hadi hadi, hayır hayır. Hayır. Hayır ya. Hadi bakalım. Neyse iyileşelim arkadaşlar. İyileşelim de görevimiz tamamlansın değil mi? Şu adam yakınımızda insin, ben şunu takip edeyim. Tamamdır, öldürdüm. Canın azken ulti basmayacaksın kardeşim. Ulti basmayacaksın, açacaksın. Yoksa olmaz bu böyle işler. Yani bu Brawl Stars yani öyle değil. Sen bildiğin oyunlardan değil ha. Anladın mı? Burada akıllı duracaksın. Burada akıllı duracaksın ben varken. Bak bir babanı dinlemem ama seni öldürürüm ha. Ölmüşüm ki. Yani ben ölmüşüm ki. Boş boş konuşuyorum yani. Seni takip edelim arkadaşım. Seni takip edelim arkadaşım. Öldük. Kaybettik. Hem öldük hem kaybettik. Hadi inşallah görev tamamlandı. Kaç hadi. Oo, neyse arkadaşlar bugünlük bu kadar. Videomuz bitti. Biraz oynayacağım. Bye bye.